Edirne din görevlileri olarak
Camiler ve Din Görevlileri Haftası nedeniyle Diyanet Sen Edirne Şube Başkanı Mahmut Eroğlu, Darül Hadis Camii bahçesinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Diyanet Sen Edirne Şube Başkanı ve Darül Hadis Camii İmamı Mahmut Eroğlu yaptığı açıklamada din görevlilerinin çalışma saati olmadığını belirterek biz sadece namazın saatine bakarız, bizim çalışma saatimiz yoktur dedi. Camileri 24 saat esasına göre açık tuttuklarını belirten Eroğlu, il ve ilçelerde görev yapan din görevlilerinin sorunlarını sivil toplum kuruluşu olarak takip ettiklerini ve çözümü konusunda çaba sarf ettiklerini söyledi.
Edirne'mizde milletimizin sesi soluğu olan, evlerimize çeşitli haberleri taşıyıp bizi bilgilendiren kardeşlerimizle bir araya gelelim istedik. Bu çerçevede bir aradayız. Minare gölgesinde bu ikramları sizlere yaptık. Biz bu ikramları Edirne'deki din görevlisi arkadaşlarımız adına sizlere yaptık. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Tabii Camiler ve Din Görevlileri Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bu çerçevede bizler hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en büyük STK'sı olan Diyanet Sen olarak kutladığımız gibi müftülüğümüzde resmi törenlerle bu haftayı en güzel şekilde değerlendiriyor. Tabii din görevlisi dendiği zaman sadece camide namaz kıldırıp giden değil, 24 saatini hizmete adayan insan demektir. Bizler milletimizin doğumundan ölümüne kadar her anında yanındayız. Millet çocuğu doğduğu zaman vatandaşın biz yanındayız. Askere giderken yanındayız, nişanında, nikahında, düğününde yanındayız. Öldüğü zaman yanındayız, 40'ında, 7'sinde, 52'sinde hep yanındayız. Yani milletimizle biz hep iç içeyiz. Bizlerde kesinlikle mesai mefhumu yok. Bizler din görevlileri sadece namazların saat kaçta olduğuna bakarız. Bunun dışında mesaimiz kaçta bitmiş, kaçta başlamış böyle bir sorunumuz yok. Çünkü bizim mesaimiz kah sabah 5'te başlar, kah gece 11'de biter. Gece saat 3'te bile vatandaş bizim kapımızı çalmaya hazırdır ve serbesttir. Vatandaş kapımızı çalar. Geceleyin hastasıyla alakalı, yaşlı, yani her türlü sıkıntısı için biz milletimize hizmet etmeye koşuyoruz.
Eroğlu bazı köylerde din görevlilerinin lojman sıkıntısı yaşadığını belirterek TOKİ tarafından imam evleri yapılmasını talep ettiklerini söyledi.
Bizler devletimizi en ücra köyde temsil eden din görevlileriyiz. Enez'in Dağ köyüne de gittiğiniz zaman devlet memuru olarak imamı görürsünüz. Lalapaşa'nın Dağ köyünde de imamı görürsünüz. Darül Hadis'te de imamı görürsünüz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Medine'ye hicret ettiği zaman Mescid-i Nebevi'yi inşa etmiş, yanına lojmanlarını yapmış. Lojman geleneği bizim medeniyetimizin en derinliğinde var. Şimdi dezavantaj arkadaşlarımız var köylerde. Kiralık yer sıkıntısı var. Lojman sıkıntısı yaşıyor bazı arkadaşlarımız. Bizler önerimiz şu. Sizin vasıtanızla bunu devletimizi yöneticilerine haykırıyoruz.
TOKİ marifetiyle belli bir takvim dahilinde en ücra köylerden başlamak suretiyle köylerde imam evleri inşa edilirse, devletimizi temsil eden mihrap gönüllüsü, peygamber mesleği yapan bu kardeşlerimiz daha huzurlu, daha rahat ortamlarda çalışabilir, daha çok hizmetler yapabilir. Biz bu camiler ve din görevlileri haftası münasebetiyle bunu büyüklerimizden talep ediyoruz, istiyoruz. Ben